Alazların dönüşü muhteşem olacak.
Asla.
Mehmet Bey'i görmüyoruz ya, şöyle yüzüne peçete koyacağız, size özgürce tükürüyor.
Daha bayağı değil mi daha çok?
Gökhan, Bayağı.
Haykırı konuş Azize. Sen bir uzun kayasın ve hep öyle kalacaksın.
Azize'nin bu kadar tükürük toplayabileceğini tahmin etmemiştim. Anam.
Ama böyle olmaz. Böyle olmaz.
Ay, hoş geldin. Köprüde trafik var mıydı? <laughs>
Hastanın durumu çok ağır şu an. Kendini iyi hissetmiyor.
Ben 3 bölüm önce şirinler gibi oynamadım mı? Şirine döndüler sana. Her yerim yemyeşil oynadım ya.
Bayağı düşündüm.
Hayır hayır, çekilemem.
Ya o çekil.
Oyun.
Yayında Devran 4'ü yazmışlar.
Yayın günümüz, keyifler yerinde.
Evet. Heyecanlıyız bu bölüm için.
Bayağı heyecanlı görünüyor adam şu an. Yerinde duramıyor.
Ben PR yapıyorum şu anda Instagram'a. Fotoğraf koyuyorum bölümümüzle ilgili. Bak.
Gösterdiği şeyi göstermesi daha iyi olur.
Ne gösterdiğimi tahmin ediyorsun.
Kız görünür falan, kapat şunu.
Kapattım yok. Çok gizli.